Kış geldiği için tavuklara doğal antibiyotik yapacağız. Yapacağım ben. Soğan. Soğan böyle ne denir buna? Kışlık soğan diyorlar. Yani bizim burada öyle geçiyor. Sizin orada ne derler bilmiyorum. Bu sarımsak. Yaparken bunları kıyıyorsunuz. Aynı şu şekil. Bir tabak. Bir tabak sarımsağı bu kadar soğan yeter. Ya bu zaten kişiye göre değişir. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu da üzüm sirkesi. Yalnız bunun altını çizeyim. Bu hazır değil. El yapımı. Bizim kendimizin imalatı. Ondan sonra aynı şu şekil. Ben onları doğradım. Güzelce. Ben bunu yirmi litre yapacağım damacanaya. Kazda olunca bize yetmez diye onlara. İsteğe bağlı, yani fazla hı, abartmayacak şekilde mesela bir buçuk tabak olur. Bu da bunun bir katı daha olur soğan. Soğan biraz daha fazlalaşabilir de sarımsak biraz tehlikeli. Bunlar kuvvetli olduğu için sarımsak. O sebepten dolayı yani bu kadar yeterli. Zaten onları atacaksınız bir hafta durduktan sonra. Bunları suyla karıştıracağız. Ben şimdi bidonu getireyim ilk önce. Bidon aşağıda duruyor. Bildiğimiz klasik damacana. Bunun içine suyu katacağız. Belli bir miktara kadar buralara falan. Sonra üstüne siyah poşeti geçireceğiz. Kapatacağız ağzını. İple bağlayacağız. Siyah olması önemli çünkü güneşi çektiği için. Bir de zaten ben bunu sürekli yapıyorum da şu an kış geldiği için siyah daha da önemli. Eğer bulabilirsem büyük çöp poşeti bulup içine geçireceğim zaten bunu. Bunları içine dökeceğiz. Döktükten sonra soğanı dökeceğiz. Su dolduracağız. İlk önce yarısına kadar bir dolduruyoruz. Bir gün bekliyor o dışarıda. Bir gün bekledikten sonra, yani illa bunun yarısı değil. Siz mesela beş kiloluk bidon yapıyorsanız iki buçuk litre olur. Bunun yarısı on litre gibi mesela. Yarısına kadar döküp bu bu yirmi litreye yeterli. Bu dolu değil bu arada. Bunun burada şey var. Göstereyim. Yani gözükmez, pek belli olmaz da yani. Bu kadar. Tam şu şeyde bitiyor. Başladığı yerde o bitiyor. Etiketi. Bunun yarısını döküyorsunuz yirmi litreye. yirmi demişim, on litre yapıyorsunuz ilk önce bir gün. on litreye döküyorsunuz. Ondan sonra aynı şekilde ikinci gün tabi bunların hepsini döküyorsunuz. Bunları komple döküp ikinci gün iyi bir çalkalayıp bunu, yani artık nasıl çalkalarsanız onu da kendiniz biliyorsunuzdur. Bunu döküyorsunuz komple. Ondan sonra suyu dolduruyorsunuz aldığı yere kadar.
Orada yedi gün, on gün arası duruyor. Zaten hiç açmayacaksınız. Hava dağılmazsa daha iyi olur. Çünkü ilk yani ilk defa açacaksınız yedi sekiz gün sonra. Ben on gün bekletiyorum sürekli. Açtığınız zaman o kokuyu hissedeceksiniz yani. Öyle bir koku gelecek ki çekseniz direkt zehir gibi bir koku gelecek o soğanın, sarımsağın. Ondan sonra az az sularına, mesela benim suluklar var yirmi litre. Aynı şey on beş mi yirmi litre. Onları ben birer litre içine döküp dolduruyorum onları. Ondan sonra öyle içiyor tavuklar. Zaten onda bile normalde çok da ben bol bol veriyorum. Daha iyi olsun diye. Şimdi ben o suluğu da göstereyim size. Bir de kafa onda kalmasın sizin. Bura bizim malikane. Bunlar Alman mast kazı. dört Mayıs çıkımlı. Canavar gibi oldular. Ben bunları yavruyken aldım. Bir haftalıkta aldım bunu. Burada havuzları var. Havada çileniyor. Gel, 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 gel. Gel. Bir de bunlara biz özel eğitim verdik. Ben şahsen kendim verdim. Gel, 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 gel. Ayrılmazlar peşinizden. Gel, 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 gel. Mermi gibiler. Gördüğünüz gibi. Şu an hava üç veya dört derece. Bunlar eksi on beş dereceye kadar dayanabiliyor suya, soğuğa. Zaten sıcakta olmuyor bu hayvanlar, soğukta oluyor. Bu da suluk. O dediğim suluk. yirmi litre herhalde. Ondan sonra bunun içine dolduruyorsunuz. on dokuz litre veya on dört litre su katıp bir litre ondan katıyorum ben. Şey, bu alttan doldurmalı. Ondan kolay oluyor. Şimdi sadece sıkıcı olmasın diye bunları çektim, çekeyim de sıkıcı olur, yoksa sadece onu çektik. Bunlar daha iyi oluyor. Buralar bölmeli. Yani tam otomatik. Yavruyken burada besledik onları. İki şey var burada bölme. Burada besledik. Yemlik, suluk zaten her şey var. Burada tavukların düneği. Şunlar otomatik kolluk. Şunlar da ben kendimiz imalat ettik. Ondan sonra başka da bir şey yok. Abi şimdi ben içeride olunca bunlar da yem vereceğim sana içeri geliyorlar. Maalesef yem yok. Sabah çok verdik. Gel, gel.